Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben Mustafa.
Bugün arkadaşlar Mustafa ile ne yapıyor? Ne yapıyor lan, anlat.
Ne yapıyor baba? Bugün e, marketteki bütün pudingleri aldık. Bütün dediğimizi üç tane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları şu kabımıza döküp karıştırıp yiyeceğiz ve tadına bakacağız.
Arkadaşlar biz bunları bulabildik şöyle. Şu neyliymiş?
Bu muzlu.
Muzlu. Muzlu. Bu çikolata. Bu da çilekli. <laughs> O zaman arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın böyle videolar için.
<laughs> Sizleri seviyoruz. Aşağıda kanalıma abone olmayı.
Ee, böyle Yiğit Şef'in devamı için arkadaşlar. Bu arada Mustafa'nın da aşağıda.
Evet, oraya da arkadaşlar abone olun. Ee, ben de bir şeyler karıştırıyorum.
Ee,
Kamera düşecek.
e, ilk önce ilk önce neyle başlayalım? En sevdiğimden başlayalım. Bir, yani en sevdiğim değil de bir çilekliden başlayalım. Hadi bakalım.
Orası
Hı, en sevdiğimizden yani iyi o bunu. Yani ben konuşamıyorum.
fışkırırsa bu.
Ya bu arkadaşlar <laughs> çilekli hemen yapıyoruz.
Fışkırsa o ne lan öyle? Iy.
Şöyle arkadaşlar. Bunu yapmayan bunu yap biliyor Afrika.
Bir, bir insanın nasıl fakir olduğunu onu
<laughs> Bunu yapmayan bizden değil de baba. Neyse.
İyi. İyi.
İyi diyor daha evde kapıyı. <laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs> Yalan söylüyor valla.
Şöyle.
Bakın böyle ee, şey neydi?
Lütfen neyse. Kaşığımıza koyuyoruz. Sen tabağa kaldır. Bir işe yarar. <laughs> Bir kaşık.
Iy. Oğlum çok <laughs> iyi kaç.
İki kaşık.
Ya bir buçuk gibi oldu.
Yeter. <laughs>
Şuna bakar mısınız? Bize e, şey olmaz. Vur vur. Ha.
Şimdi bunu karıştıracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz lan.
Muzlu.
<laughs>
Muzlu. Hemen arkadaşlar açalım. Bak bizde kurgu olmaz kardeşim. Ama sen ya. <laughs>
Geç.
Oo.
Orasını sürme.
Çok güzelmiş.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Neyse.
Oğlum kötü gözüküyor.
Masayı sallama.
Gözüküyor. İyi, iyi.
Uy çok güzel renk oldu lan.
Lan nerede güzel oldu şuna bağla.
Dur dur daha karışık dur. Buna biraz bok koyalım. Hı.
Şuna bağla.
Bunu da şöyle. Çilekliden biraz daha koyalım.
Şirin boku gibi. Tövbe estağfurullah.
Estağfurullah.
<laughs> Şirin boku ama mavi olur doğru. Değil mi?
<laughs>
E şeyi depiyorsun ama.
Ne oğlum araya gitmesin biz İsrail dalik.
<laughs> Ya ne alaka ya?
<laughs> Bu arada arkadaşlar İsrail mal daha daha. Türkiye'nin tadı neyim diyor.
Hı? İsrail malı değil bu. Amerika malı.
Oo geldik en sevdiğimize.
<laughs>
Şöyle <laughs> çok güzel arkadaşlar.
Biraz şey anımsatıyor. <laughs>
<laughs>
İkimiz de bu arada siyah giyindik. Nasıl oldu?
Çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın böyle videolar için.
Siyah siyah.
İşimin devamı gelecek.
Ben bu aralar çok sık video atamıyorum bu arada. O yüzden kusura bakmayın. Aklımıza video gelmiyor ama yarın e, ya da bir gün gelecek yani video. Neydi lan? Gözümüz bağlı arkadaşlar, gol atmaya çalışacağız. O da gelecek.
Şimdi arkadaşlar.
Yiğit'in
Oğlum niye bu bu kadar az oldu?
kremajı az olduğu için olabilir mi lan?
Ee, az oldu arkadaşlar. Yani neyse kakaolu az oldu. Şimdi bunu bir karıştıralım. Aa, bunu sen yap lan. Yok ben yapayım. Keyifli olur. Şöyle biz bir karıştıralım. Niye öyle diyorsun? <laughs> Rengi bu arada güzel oldu. Ya <laughs> kuşu, kuşu, kuşa ne yapıyor ya?
Ya bir git. Ben... Aha kafa yarıldı. <laughs>
Çok siyah oldu ya.
Üzerinden devam ediyoruz lan.
Şimdi arkadaşlar çok siyah oldu. Siyahlı önemli değil. Siyahlı.
Hepimiz,
<laughs> Arkadaşlar aradaki farkı bulun.
<laughs> Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Tamam.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Şimdi tadalım. Bu benim kaşığım.
Kuşa da tattıralım.
Ölüm neydi? <laughs> Bu arada arkadaşlar kuşumu bilenler like'a bastı, bir videoda onu göster.
<laughs>
Şimdi tatma zamanı geldi.
Hadi beraber, beraber, ver Allah.
üç. İlk önce sen git tepki verme, sonra ben yiyeyim. Tepki verme.
Tamam. En çok muzun tadı geliyor var ya.
<laughs> Çok güzel bir, bir şey güldük arkadaşlar. Oğlum çok güzel lan. Hepsinin tadı geliyor. Güzel, vallahi güzel.
Güzel de muzun tadı çok gelmiş.
Yani biraz. Dur bir dakika, şunların dibinde kaldı mı? Kalmamış. Bir de muzun daha yarısını koyduk.
Sünnetli onları.
Şöyle arkadaşlar. Ya bir şey değişmeyecek de.
Ne kadar şey biliyor musun? Ne de hijyenik alıyor katıyor.
Allah.
<laughs> Alıyor katıyor.
Şey arkadaşlar, Hindistan sokak yemekleri. <laughs> Yılan.
<laughs> Hindistan.
Güzel arkadaşlar ya. Yani hepsinin tadı geliyor.
Hmm. Ne şekeri sevenler.
Değer mi? Değer mi? Değer mi?
Şuranın üçü kaç lira tuttu?
Bilmiyorum.
Şuranın şu kakaolu, çilekli, muzlu kaç lira tuttu yorumlara yazın.
Muydu?
Biz söylemeyelim.
Sizce kaç lira?
Biz söylemeyelim. Siz yorumlara yazın. Kaç lira tutmuştur bura?
Evet.
Hiç yazmıyorlarmış. <laughs>
<laughs> Belki yorumlar kapalı olabilir. Arkadaşlar <laughs> on beş euro tuttu şuraya. Şuraya.
on beş lira.
Şuraya.
Şuna üç on beş liralar. <laughs>
Nasıl bir tepki ver apı? <laughs>
Abi. Buna ben puan, puan verelim. Buna ben puanım arkadaşlar on üzerinden sekiz. Sen?
İki puan nereden kırdın? Söyle bakalım.
Çok böyle
Hı, çok.
muzun tadı çok aman şey aynen muzun tadı çok geliyor.
Hı. Muz, muzumun bakın.
Muzlu.
Daha şeyini koymadık bak, daha yarısını koyduk da.
<laughs>
<laughs> Yalamadım vallahi, yalamadım şakasına. Nasıl bir Kaç veriyorsun?
O yüzden sekiz ya. Oğlum çok muz tadı geliyor bir de ayrıca çok susatır yani. Ben zor duruma düşsem, doğada hayatta kalmaya gitsem, bunu bana verseler, <laughs> bunu bana verseler ben yemem.
Doğada şunu mu bulacaksın?
Niye? Bunu yedikten sonra karnım hem doymaz hem de susarım yani. O var.
<laughs> Ya mal ya.
<laughs> Vallahi Allah çarpsın.
Git barajdan suya.
Var. <laughs> Tuzlu su oğlum, daha da susatır.
Sanki içecek boğulur.
Arkadaşlar <laughs> bu video kaç dakika gelsin?
İstanbul.
Bu video e, altı like gelsin. Doğada hayatta kalmaya gidelim.
Altı değil on.
on değil abi.
on.
on gelmez.
Oğlum ben sen değilim bak. Benimkiler yaban.
Benim arkadaşlar Arkadaşlar benim bak e, videolar atıyorum neden düşük e, böyle dört beğeni beş beğeni geliyor, altı yedi beğeni geliyor.
Bu senin kanalın değil.
Ama shortslarında iyi, on iki on üç var.
Ya arkadaşlar bakın. Bu benimle kendine kadar on like. on like gel. Ben on like istiyorum arkadaşlar, on beş like atıyor. O yüzden on like gelsin bunun
on like gelsin arkadaşlar, doğada hayatta kalmaya gidiyoruz. Hatta hatta benim kanalda değil.
Mustafa'nın kanalı. Eğer arkadaşlar dur. Senin kanalı.
Allah.
Ee, buna on like gelirse bir yer buluruz.
Nerede çekeceğiz?
O eğer buna on like gelirse iyi, e, bunun bunun kanalı doğada kalma.
<laughs> Gider tarlayı buluruz. Siz yorumları bak bak.
Eğer on eğer eğer e, buna yine on like gelirse benim kanalı bu şefin.
Bak. Ya bak şöyle yapalım. Sen Y T Stüdyo'dan şey aç. Yorumları aç. Kimin kanalına gelsin siz yorumlara yazın.
Ya ben bir dinle. Bak on like gelirse senin şeye doğada kalma, on like gelirse bu serinin devamını yani Yigit Şef.
Ne?
Ben bitirdim bu arada.
Ya şöyle yapalım bak bak. Y T Stüdyo'dan sen yorumları aç. <laughs> Arkadaşlar siz yorumlara yazın. E, kimin kanalına gelsin doğada hayatta kalma, onu siz yorumlara yazın. Tamam mı?
Tamam.
Adamsınız, seviliyorsunuz.
Ee, ben de puan vereyim. Ee, buna puanım dokuz. Bir puan nereden kırdım?
Ve
Biraz çok muzlu tadı geliyor. Çok şey arkadaşlar, bunun yoğun ne bu?
aha zelzele oluyor.
Oh. Ee, arkadaşlar yani dokuz puan da
<laughs> Kuşa vurup vurup duruyor.
<laughs> şey çok muz tadı geliyor. O yüzden
Aha Afrikalı.
<laughs> ya, ya.
<laughs>
Arkadaşlar videonun kapanışı yapalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mustafa kardeşimin kanalı e, altta link.
Evet, aşağıda yorumlarda.
E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yigit Karakaya ile kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.